G yirmi tabii e, temsiliyet açısından hep bahsediyoruz yani. Gelişmiş ülkeler var, gelişmekte olan ülkeler var. E, dünya nüfusunun e, üçte ikisini temsil eden e, ülkelerden bahsediyoruz. Ekonominin e, bel kemiği, dünya ekonomisinin yüzde sekseninden fazlasını temsil eden, ticaretini temsil eden ülkelerin e, olduğu ortamda gerçekten ekonomi belki ana gündem konusuydu ama ekonominin dışında da e, güncel konu neyse, yani o dönemle ilgili olarak Suriye konusu, mülteciler konusu, e, bundan sonra hani ekonomide öne çıkacak e, diyelim F E D, faiz artışı, küresel e, kırılmalara neden olabilecek ne varsa aslında e, konuşuldu bir platform e, olarak e, öne çıktı.
Hı hı.
Bir de bu o, zirvenin tabii Türkiye'de olması, e, yani hem işte Suriye sorunu merkezi merkeze aldığımızda e, Türkiye-Suriye sınırı, dolayısıyla mülteciler konusu e, ve bunun e, maliyetleri, Avrupa Birliği mülteciler konusu, e, mültecilerin Avrupa'ya işte dayandığı, gittiği bir süreci göz önünde bulundurduğumuzda aslında aslında yani hem bu sorun sorunlar belki e, gelişmekte olan ülkelerin, diğer hani G yirmi dışındaki ülkelerin belki bir sorunu ama artık sorunlar gerçekten e, ortak sorunlar olmaya başladı.
Hı hı.
Yani Suriye sorunu, mülteciler sorunu, hem Türkiye'nin sorunu, işte Suriye'nin sorunu, bölgenin sorunu, e, gelişmiş ülkeler dediğimiz Avrupa'nın sorunu ya da birçok ülkenin sorunu haline gel- gelmeye başladı.
Hı
Dolayısıyla şöyle bir şey de oldu. Yani G yirmi zirvesi temsil açısından ya da katılanlar açısından, konuşulan konular açısından artık yani sorunlar, küresel sorunlar gerçekten beraber düşünmek lazım. Yani sorunların çözümü için. Bir de gelişmiş ülkeler artık gelişmekte olan ülkeleri ya da fakir ülkeleri dışarıda bırakarak çözüm getirme olanakları, fırsatları yok maalesef. Yani sorunlar herkesin sorunu ve herkes bu sorunların muhatabı olacağı için ve bu sorunlar herkesi tehdit ettiği için, edeceği için artık e, masaya getirmek lazım.
hı.
Ciddi bir şekilde bunları konuşup somut çözüm önerileri neyse bunu bir şekilde de dile getirmek lazım. Bu anlamda belki yani iki bin sekizden sonra bu G yirmi zirvesinin liderler zirvesi şeklinde toplamış olması e, hani Belki bundan sonraki mesela Türkiye'deki yani Antalya zirvesindeki deklarasyona bakıldığında e, zirve sonuçlarının takip edilmesi diyor.
Evet.
Yani ilk giriş maddesi işte sonraki kapsayıcılık, büyüme, güçlendirme, hani esas giriş cümlesi izlenilmesi, yani geçmiş zirvelerde alınan kararlar bugünkü zirve, yani bu yılki zirve ya da bundan sonraki zirve sonuçlarının takip edilmesi ve alınan kararların bir şekilde de yani hani hem G yirminin etkinliği anlamında, G yirmi yalnız hani liderler toplanıyor, yani konuşuyor, evet, yani bundan sonra yani takip etmek, yerine getirmek, ortaya çıkan e, kararlar neyse bu kararların e, en azından bir sonraki zirvede ne olduğu konusunda da e, iyi takip edilip somut anlamda da bu sorunların çözüme kavuşturulması gerekiyor.
Hı hı. Cumhurbaşkanı da söylediği gibi yiyip içip sohbet etmeye gelmedik buraya. Evet.
E, tabii G yirmi zirvesi yani kurumsal bir yapısı yok. E, yani bir inisiyatif, evet, platform olduğu için belki de hani bu izlen, izlenilmesi konusu ya da ortaya çıkan kararların takip edilmesi konusunda belki bundan sonraki zirvelerde herhalde hani en önemli konuşacak konulardan birisi G yirmi zirvesinin e, evrileceği aşama ya da hani ben evrile, evrilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yok, konuşmuştuk daha önce de. Siz evrileceğini mi düşünüyorsunuz hocam? Daha mı kurumsal bir yapı olacağını düşünüyorsunuz?
Çünkü hani bir kurumsal bir e, yapının olması gerekiyor, takip sisteminin e, olması gerekiyor.
Hı.
Bir de e, belki de hani Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı'nın sıklıkla ifade ettiği bu e, dünya beşten büyüktür aslında söylemi. G yirmi bir anlamda hani acaba beşin yerini mi alıyor ya da G yirmi zirveleri bundan sonra yeni e, siyasi sistem, ekonomik sistem ya da yeni dünya düzeninin e, bir habercisi olabilir mi?
Hı. Siz bu izlenimi mi aldınız hocam bu toplantıdan?
Aslında yani çünkü yani Türkiye'de yapılan zirvede konuşulan konulara bakılınca ya da oradaki e, ülkeleri ülkelere bakılınca hem gelişmiş ülkelerin bulunması hem gelişmekte olan ülkelerin e, bulunmuş olması, yani Türkiye bunları sıklıkla dile getiriyordu. Fakat Türkiye'nin işte uluslararası kurumlardaki temsiliyetine bakıldığında işte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde olmaması, yani güven, geçici güvenlik e, yani konseyde yetki bir şekilde yer almıştı geçmiş dönemlerde.
Hı hı.
Hani buralarda e, gelişmekte olan ülkelerin de artık yer alması gerektiği ya da bu sorunların çözümü konusunda artık hani şu andaki mevcut düzenin, hep onu sorguluyoruz ya, yani bu sorgulamanın daha da somut hale getirilmesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Hatta mesela deklarasyonun bir maddesinde yani bu geçmiş dönemlerde iki bin on yılında I M F'nin yeniden mesela yapılandırılması, yani ülkelerin temsiliyetinin yeniden, yani kotaların yeniden görüşülmesi gerektiği, yani orada bir adım atılmıştı.
Hı.
Fakat e, sonraki yıllara bakıldığında bunlarla ilgili çok e, yani ne bir söylem var ya da o başlayan hani uluslararası kurum ve kuruluşlarda başla, başlatılan e, reform çalışmalarının da durduğunu görüyoruz. Yani orada adım atılmadığını görüyoruz. Tekrar Türkiye'deki zirve, Antalya zirvesinde bunun deklarasyonunda yer almış olması, yani hem Türkiye'nin geçmiş dönemlerde bu kurumlarla ilgili sorgulaması, yani sorgulama yapması, yani geliştirdiği söylemin de somut hale gelmesi ya da bunları tekrar gündeme getirilmesi konusunda Türkiye'nin e, önemli bir çabası var ve e, tekrar hani yeni başladığında bu e, reform süreci, yani uluslararası kurumlardaki o gelişmiş ülkelerin etkinliğinin azaltılması, değişen dünya gerçeklerine, ekonomik güç dengelerine göre bu kurumların yeniden yapılandırılması, temsiliyetlerinin ya da oranlarının mutlaka değiştirilmesi gerektiğinde bundan sonraki zirvelerde herhalde konuşmuş olacağız.
Hı hı. Hocam bir de aslında söylediğiniz
Şimdi mesela I M F'de hep söylüyoruz ya, işte I M F'de e, karar alabilmek için Amerika Birleşik Devletleri mutlaka onay vermesi gerekiyor. Yani yüzde on yediden fazlası fazla Amerika Birleşik Devletleri'nin payı var. Yüzde seksen beş oranında da bir karar alması için bir oy gerekiyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri hayır dediğinde hiç, hiç, hiçbir karar çıkmıyor. Yani bu sistemde yani küresel sistemi reforme etmek ya da sorunları işte çözüme kavuşturmak ya da işte hani bundan sonraki dönemlerde gelişmekte olan fakir ülkelerin e, sorunlarını çözmek, kısa süreli finansal sorunlarını çözmek, yani şu sistemde nasıl olur gerçekten hani büyük soru işaretleri yani olmuyor, zaten çözülemiyor.
zaten olmuyor.
Mesela Afrika ile ilgili yani inanılmaz sorunlar var. Yani enerjiye e, erişimden işte borçlarını e, ödeyememe ya da işte birçok ülkenin
E, gelirlerinin yüzde yetmiş beşi kadar oranı Fransa almıyor mu zaten hocam?
yani ağırlıklı olarak diyelim borcun işte faizini, yani borcu döndürme problem problemleri var.
seksen beş hatta.
Dolayısıyla hani bu ülkelerin tekrar o kalkınma süreçlerine katılması, işte altyapı yatırımlarının gerçekleştirilmesi, yani işte enerjiye erişim konusu, biz işte dünyadaki büyümeden bahsediyoruz, üretimden bahsediyoruz. Hani bu kapsayıcılıktan, ortaya çıkan refah nasıl paylaşılması gerektiğinden bahsediyoruz ama diğer taraftan insanlar üretemiyor ki, yani şey yaşayamıyor ki, yani elektriğe ulaşamıyor ki, hangi gelir adaletinden bahsediyoruz. Yani ve bunların gerçekten yeniden, yani bu ülkelerin göz ardı edilmeden, ihmal edilmeden bu ülkelerin de artık sorunlarının dile getirilmesi gerekiyor. Çünkü geçmiş dönemde yapamadılar bu uluslararası kurum ve kuruluşlar. Bu anlamda G yirmi hani bu misyonla yola çıktığında çok daha farklı bir süreçte başlamış olacak.
Hocam bu noktada Cumhurbaşkanı
Yani böyle beklenti var.